What will happen in a drag race between E B one ten and a Ferrari F forty?
Bugatti E bir on ile Ferrari F kırk arasındaki bir drag yarışında ne olur?
Well, you're about to find out, because I'm gonna race them over the stunning quarter mile.
Öğrenmek üzeresiniz çünkü onları dört yüz metre boyunca yarıştıracağım. Ben Matt Watson ve carwow izliyorsunuz.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow, and I can't believe this <laughs> is about to happen.
Ve buna inanamıyorum. Bu gerçekleşmek üzere.
Buy, sell,
Car. Wow.
Let me tell you about this Bugatti.
Size bu Bugatti'den bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan dört yılından kalma ve üç buçuk litrelik dörtlü turbo V on iki motoru beş yüz altmış beygir güç ve altı yüz on Newton metre tork üretiyor.
It's from nineteen ninety-four and it has a three point five litre quad turbo V twelve engine that puts out five hundred and sixty horsepower and six hundred and ten newton meters of torque, driving all four wheels via a manual gearbox.
Ve altı vitesli manuel şanzımanla dört tekerleğe birden güç veriyor. Oldukça ağır bir araba, bin altı yüz doksan kilo ağırlığında.
Quite a heavy weighs in at one thousand six hundred and ninety kilos. It was also very expensive back in nineteen ninety-four, two hundred eighty-five thousand pounds.
Ayrıca bin dokuz yüz doksan dört yılında çok pahalıydı. iki yüz seksen beş bin pound.
Now though, this car is valued at one point five million pounds, and it's been lent to me by the Petersen Automotive Museum in Los Angeles.
Şimdi ise bu arabanın değeri bir buçuk milyon. Ve bana Los Angeles'taki Petersen Otomotiv Müzesi tarafından ödünç verildi. Yaptıkları iş ve YouTube kanallarındaki bazı harika videolar ve drag yarışları hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz ekranın sağ üst köşesinde beliren açılır banner'a tıklayın veya bu videoyu izledikten sonra aşağıdaki açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Now, if you want to find out more about what they do, some amazing videos and drag races that they've got on their YouTube channel, click on the pop-out banner
Videolarına göz atın ve yorum yapın.
go and check out their videos.
Mete drag yarışı için arabanı ödünç verdiğin için teşekkürler deyin.
Car to drag race. Now let me tell you about that Ferrari F forty.
Şimdi size bu Ferrari F kırktan bahsedeyim.
That's from nineteen ninety-one.
bin dokuz yüz doksan birden kalma iki nokta dokuz litrelik çift turbo V sekiz motora sahip.
It uses a two point nine litre twin turbo V eight, puts out four hundred and eighty horsepower and five hundred and eighty newton meters of torque, driving rear wheels only via five-speed manual gearbox.
dört yüz seksen beygir güç ve beş yüz seksen Newton metre tork üretiyor. Ve yalnızca arka tekerlekleri beş vitesli manuel şanzımanla hareket ettiriyor. Bugatti'ye kıyasla gücü, torku ve hareket edilen tekerlek sayısı daha düşük ama daha hafif.
Down on power, down on torque, and down on driven wheels compared to this Bugatti, but it is lighter. It weighs in at one thousand three hundred and fifty kilos.
Ağırlığı bin üç yüz elli kilo. Ayrıca eskiden daha ucuzken bunun fiyatı yüz altmış üç bin pound'tu.
Also wider, less expensive back in the day. Price of that was one hundred and sixty-three thousand pounds. Today, it's two million.
Şimdi ise biraz daha değerli. iki milyon. Şimdi bu arabayı bize ödünç veren Caretaker koleksiyonundan Chris kullanıyor.
Now that car is actually lent to me by Chris, the Caretaker's collection that lent us the car.
Chris, nasılsın?
Chris, how you doing?
İyiyim.
I'm good.
Beni ağırladığın için teşekkürler. Bu benim çocukluk drag yarışı hayalimin gerçekleşmesi gibi bir şey.
This is kind of like boyhood drag race dream come true.
Peki ya senin?
How about you?
Yeah, I could.
Evet, öyle de denilebilir. Bugatti Ferrari'ye karşı.
So Bugatti versus Ferrari.
Genel olarak sence kazanan kim?
Overall, which do you think's the winner?
Seni yeneceğimi söylemek zorundayım.
<laughs> That's confident.
Bu kendinden emin.
That's very Italian style.
Tam İtalyan tarzı.
We are gonna find out.
Bunu öğreneceğiz. O zaman drag yarışına devam edelim.
So let's get on with the drag race.
Ama başlamadan önce geleneksel carwow ses kontrolünü yapmak istiyorum.
But before we do, I'm gonna do the customary CarWow sound check.
dört turbo üç buçuk litrelik V on ikimi çalıştıracağım.
I'm gonna rev up my quad turbo three point five litre V twelve.
Şunu bir dinle Chris.
Have a listen to this, Chris. Your turn.
Sıra sende. Hadi senin V sekizini dinleyelim.
V eight. Do you know what, Chris?
Biliyor musun Chris, bunun senin için açık bir galibiyet olduğunu kabul ediyorum.
Um, I'll concede that that is a clear win for you.
Ama drag yarışında farklı olacak mı?
But will it be different in the drag race?
Hadi öğrenelim.
Let's find out. Come on, get on boost, get on boost. Wow, this is quick. Come Bugatti, baby! Oh, no, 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 no! Whoa! Whoa! What a race! You better stop smiling.
Gülümsemeyi bıraksan iyi olur.
Oh my God!
Aman tanrım, ben, ben mutlu değilim.
I'm not happy.
Evet, bir süreliğine beni hakladığını sanmıştım.
Yeah. I, uh, I thought you had me for a while. I thought I had you forever, but turns out I don't.
Seni sonsuza dek hakladığımı sanıyordum ama değilmiş meğer. Çok yakındı ama sanırım beni çizgide yakalamış olabilirsin.
It was very close, but I think you might have had me on the line. Right down to the wire.
Sonuna kadar.
Yeah, you were behind for most of the race.
Evet, yarışın çoğunda gerideydin.
I was like, yeah, Bugatti, I'm on it.
Bence evet, tamam başardım diyordum.
This is good.
Bu iyiydi, iyi destek aldım, iyi çekiyordu.
I had good boost. You were pulling well.
Sonra son dakika kırmızı çizginin geçtiğini gördüm ve sanırım beni yakaladın.
And then I just saw in the last minute this red streak <laughs> just come past, and I think you did me. Yeah, I got a real start.
Evet, gerçekten iyi bir başlangıç yaptım.
Yeah, my start was okay, and I thought, you know, once I'm gone, I'm gone.
Evet, başlangıcım iyiydi ve düşündüm ki bilirsin bir kere gidersem giderim ama hayır yani bu şey vay canına, beygir gücü düşük ama ağırlığı da az ve çok ama çok etkileyici.
But no, that thing, wow. Down horsepower, but less weight, and very, very impressive. So then, what exactly happened?
Peki sonra tam olarak ne oldu?
Well, very close.
Çizgide çok yakınlardı ancak ağır çekim aksiyon tekrarı Ferrari'nin Bugatti'yi geride bırakarak kazandığını ortaya koyuyor.
Slow motion. Ferrari that just pipped the Bugatti to the win.
Bununla birlikte her iki araç da çizgiyi on üç nokta sekiz saniyelik bir dört yüz metre süresiyle geçti.
Both cars crossed the line, mile time, seconds. I don't think we do it again.
Bunu tekrar yapacağımızı sanmıyorum.
There's a noise in this Bugatti which needs to check out.
Bu Bugatti'de kontrol etmemiz gereken bir ses var. Gücü geri çektiğinde ve tekrar açtığında geri tepme oluyor mu?
No, no backlash. I have a little go at it yourself, but when I drive and I just touch the brake with my left foot, the noise goes.
Hayır, geri tepme yok. Kendim de biraz hareket ediyorum ama sürdüğümde ve sol ayağımla frene dokunduğumda ses gidiyor. Bu bana C V ekleme gibi geliyor. Çalıştırmak istemiyor musun?
We've had a bit weird
Küçük bir gelişme oldu. Bugatti'nin önünden gelen garip vuruntu sesinin frenle ilgili olabileceğini umuyordum. Frene basınca ses kesildi ama ön tahrik mili olma ihtimali giderek artıyor.
get away brush the brakes, but it's looking increasingly likely that it's a front drive shaft, so we've had to retire it. And I thought we should race something red against something that's also red, so I jumped into a Mark one Dodge Viper.
Bu yüzden onu emekli etmek zorunda kaldık. Ben de kırmızı bir şeyle yine kırmızı olan bir şeyi yarıştırmamız gerektiğini düşündüm. Bu yüzden Mark bir Dodge Viper'a atladım.
This is also from the Petersen.
Bu da Petersen Müzesi'nden. Bu özel araba bin dokuz yüz doksan birden kalma ancak bin dokuz yüz doksan ikiye kadar üretime başlamamışlar.
This particular car was from nineteen ninety-one, but they didn't actually start production until nineteen ninety-two.
Nedeni bunun üretim öncesi bir prototip olması, yani özel olması.
Reason being, it's a prototype, special.
Yine de çok pahalı değil. Sanırım elli bin dolar eder.
Expensive though,
Yeniyken yani elli bin dolardı ama bu bin dokuz yüz doksan ikide satışa çıktıkları zamandı.
New it was but it was advertised in nineteen ninety-two when they went on sale. Anyhow, I've got an eight litre V ten engine, puts out four hundred horsepower and six hundred and thirty newton meters of torque.
Her neyse sekiz litrelik bir V on motorum var. dört yüz beygir güç ve altı yüz otuz newton metre tork üretiyor. Ve arka tekerlekleri altı vitesli bir manuel şanzımanla hareket ettiriyor.
Drives the rear wheels by a six-speed manual gearbox.
Tıpkı Ferrari'de olduğu gibi hiçbir sürücü yardımcısı yok.
Ferrari, there are no driver's aid at all, so it should be quite fun to drive.
Bu yüzden sürüşü oldukça eğlenceli olmalı.
It's a bit heavier than that Ferrari.
Ferrari'den biraz daha ağır. Yani gücü azalırken ağırlığı artıyor. bin dört yüz doksan kilo ağırlığında.
Weighs in at one thousand four hundred ninety kilos.
Bu kesin bir sonuçtu.
So you'd think it would be stronger than but it might be if I get a good launch out of this.
Ama iyi bir kalkış yaparsam öyle olmayacak. Parmaklar çapraz.
Fingers crossed. Got him off the line! Is he gonna catch me? Don't think so.
Uh,
Bu kırmızı o kırmızıdan daha hızlı. Evet, o şey gerçekten hızlı.
Really fast.
Bu fırlatma oldukça çılgınca. <laughs> Yani vay canına, bundan oldukça etkilendim. Ne oldu sana böyle? Kötü bir başlangıç bilirsin. bin dokuz yüz doksanda ağırdan almak istiyorlardı F kırkı.
F forty.
O zaman çukurdan çıkalım ve sadece bir rulo gibi yuvarlanalım.
roll into it.
Bence daha iyi bir eşleşme olacak.
Match.
So then, what?
Peki sonra tam olarak ne oldu? Bu sefer işler çok daha açıktı.
This time,
Dodge açıkça kazandı.
clearly won.
dört yüz metreyi on iki nokta iki saniyede tamamladı. Bu arada Ferrari yine on üç nokta sekiz saniye yaptı.
eight seconds. We're gonna do a
dört yüz metre yarışında bir rolling yarışı yapacağız. Bu yüzden yavaşça birinci vitese takacağız ve marş motoru bizi normal şekilde çalıştıracak. Sonra başlayacağız. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Chris, hadi şimdi yarışa gidelim dostum. Yani hadi yapalım şunu.
Mate, let's do it. Oh, it's closer now! Oh no! No! Come on, Viper!
Az önce beni yakaladığına dair içimde korkunç ama çok korkunç bir his var.
Pit me on the line.
Umarım öyledir.
Well, do you know what? Let's
Ne yapalım biliyor musun? Tekrara gidelim ve ne olduğunu öğrenelim.
Now we go
Şimdi sekiz yüz metre işaretine kadar bir yarışımız var ve bunu saatte yaklaşık seksen kilometre hızla üçüncü viteste yapacağız. üç, iki, bir, başla.
Go. This, I thought, am I in fifth or something?
Chris, tekrar gidiyoruz. Çünkü tahmin et ne oldu. beşinci vitesteydim. Hah, ne aptalım. Tamam, bir, iki, üç. Bu vites kutusu oldukça... Ne, belki de sorun bende yani. Şanzımanı suçlamaya çalışıyorum. Üçüncü vites bende. O yüzden hizaya gel. seksene ulaşacağız. üç, iki, bir, başla.
That's better! That's better! Come on!
Kimin kazandığını bilmiyorum. Bunun için kesinlikle bir foto finish lazım. Neye benziyoruz bu arada? Bir çeşit kırmızı döküm lavabo gibiyiz.
Ah Chris, yine başardın. Beni çizgide yendin.
Beat me on the line.
Bu harika, bayıldım. Ben sevmedim. Son olarak Saint Martin Ark'ta fren testi yapacağız. Konilere ulaştığımızda tam acil bir duruş yapacağız ve hangi arabanın en kısa mesafede olduğunu göreceğiz. Başka bir drag yarışı izlemeyi tercih ediyorsanız yukarıdaki açılır banner'a tıklamanız yeterli. İstemiyorsanız fren testi için burada kalın. Şimdi geliyor.
It's coming up right now.
Ben kazandım Chris ama sanırım biraz da kaybettim çünkü bir sürü lastik soludum ki muhtemelen pek sağlıklı bir şey değil. Evet, biraz beyaz duman var. Yanık lastik gibi kokuyor.
Burnt rubber.
Viper için kesin bir zafer kaybettin çünkü sanırım frenlerle biraz daha agresif ve lastiklerle biraz daha kaygısızdım. Seni suçlayamam. Senin araban içinde oturduğum ve bana ait bile olmayan arabadan çok daha değerli.
Your car's worth a lot more than the one I'm sat in, which isn't even belonging to me, so hey.
Peterson Otomotiv Müzesi'ne kocaman bir teşekkür etmek istiyorum. Bu drag yarışını ayarlamamız için bize bu arabayı ödünç verdikleri için, yani YouTube kanallarına da göz atmak için açıklamadaki linki takip edin. Tamam. Kanallarına göz attığınızdan ve bu arabaları bize ödünç verdikleri için teşekkür etmek için videolarına yorum yaptığınızdan emin olun. Çünkü gelecekte bizimle başka şeyler de yapacaklar.
Also, huge thank you.
Bu güzel Ferrari F kırkı getirdikleri için Caretaker koleksiyonuna ve sana teşekkürler Chris. Katıldığın için çok teşekkürler.
And thanks to you, Chris. Thanks very much for taking part.
Kesinlikle beni tekrardan ağırladığınız için teşekkürler.
If you enjoyed the video,
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve bu arabalar hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin. Çocukken duvarınızda hangisi vardı? Ayrıca daha fazla video izlemek isterseniz şuradaki pencerelere tıklamanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler.
and if